Mardin'de güvenlik korucusu Mehmet Emin Emen'le oğlu Abdülatif Emen 26 yıl arayla şehit oldu. Şehit güvenlik korucularının şehadet günleri gibi şehadet yaşları da aynıydı. Vatan uğruna aynı kaderi yaşayan baba ve oğlu ölüm yıl dönümlerinde mezarları başında anıldı.
Güvenlik korucusu Mehmet Emin Emen 13 Eylül 1993'te PKK'lı teröristlerin saldırısı sonucu şehit oldu. Şehadetinden 26 yıl sonra kendisi gibi güvenlik korucusu olan oğlu Abdüllatif Emen de 13 Eylül 2019 tarihinde bombalı saldırıda şehit düştü.
إن الذين قالوا ربنا الله
Vatan uğruna aynı kaderi paylaşan şehit baba ve oğlu şehadetlerinin yıl dönümünde mezarları başında anıldı.
فتوفوا
Aynı gün farklı yıllarda olmasına rağmen aynı günde şehadet şerbetini içtiler. Peygamber Efendimiz'e komşu oldular. Allah onlardan geride bıraktıklarından binlerce kez razı olsun. İşte onlar sayesinde buraya geliyoruz rahat rahat köylerimizde ziyaret edebiliyoruz. Vatandaşlarımız özgürce burada çiftçiliğini yapıyor, hayvancılığını yapıyor.
Güvenlik korucusu baba da oğlu da şehit olduklarında 37 yaşındaydı.
الأمن والفوز والكرامة
Bizim bu coğrafyamızın her dönem farklı bir kahramanlık hikayesi vardır. Şehit oğlu şehit dediğimiz aynı günde, aynı yaşta şehit olan bir baba oğlun burada farklı bir kahramanlık hikayesi var, burada yatıyor.
Makamlarını âli eyle, mekanlarını cennet eyle.
Şehitlerin yakınları ise gururu ve hüznü bir arada yaşıyor.
Bir tanesi abim, bir tanesi babam şehit. Biz de onların yolundayız. Allah'ın izniyle devletimize, Allah devletimize zeval vermesin inşallah. Biz de onların yolundayız. Gerekirse biz de şehadet şerbetini içmeye hazırız.
Tören sonrası şehitlerin Ömerli ilçesine bağlı Kırsal Kayaüstü mahallesindeki aileleri ve yakınları da ziyaret edildi.
Allah yerhamı mekanlar cennet olsun.